Özellikle gelişmemiş, az gelişmiş ülkelerde beslenme yetersizliğine bağlı, yeterli protein, demir, mineral, vitamin alımına bağlı, almamaya bağlı e, anemiler, demir eksiklikleri söz konusu. Bu nedenle Sağlık Bakanlığımız her bebeğe rutin olarak dördüncü aydan itibaren, prematürelerde ikinci aydan itibaren demir profilaksisi takviyesinin yapılmasını e, önermektedir. E, ayrıca yaptığımız tetkiklerde eğer çocukta kansızlık ve anemi ya da demir eksikliği söz konusuysa uygun tedaviyle e, bu çocukların demirini ya da kan değerlerini normale getirmek önemli. Niye önemli? E, akciğerden aldığımız oksijenin bu hücrelere taşınması, yine bu e, hem dediğimiz hemoglobin içindeki, yani kansızlıkta eksilen e, hücreler aracılığı olduğu için e, yeterli sayıda hücreye sahip olmak, yani kansız olmamak önemli. Çünkü oksijen yeterince hücrelere girecek, gelen besinleri yakarak enerji oluşturacaklar ve dolayısıyla hem bebeğin büyüme ve gelişmesi hem de enerji e, hareket etmesi, çalışması, işte kalp, e, kalbin, böbreklerin, karaciğerin, organların çalışması için gerekli enerji üretmek mümkün olacaktır.